Yazıklar olsun.
Kararla bir fabrika geldiği yerden
Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte Toca Boca oynayacağız. 10 kere çektim, 10 kere çektim olmuyor. 10 kere çektim, 10 kere çektim olmadı. Şimdi sıra, bunda sıra. Kar yağdı bu arada. Camlarınıza bakın. <laughs> Arkadaşlar.
Olay yerini güvenlik şeridine Görevleri artmışlar
Kar hala var. Oynayabilirsiniz. Çatıdan alalım.
40
Çatıdan alalım. Bu arada bunlar şu an şey geliyorlar. Spor alanına.
Herkes can kaybının artmasından endişe
Bahar, tarihsen bahar. Tarih, bahar, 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 bahar.
Birinde
Böyle çalıyor. Aha. Yemeğimizi ettik. Hadi. Ne yapacaktık biz? Spora gidecektik. Çıkartalım buradaki her şeyimizi. Hadi şeylerimizi.
Evler su altında kaldı, görevliler can kurtarmak için zamanla yarıştı.
Hadi giyinelim. Ne giyeceğim ben?
Binlerce insan depremin etkisi altındaki Barış Apartmanı'nda saniyeye
Gidip bir şeyler ama çıkartayım şöyle.
Ateşin
Evet. Yeter. Kendime krem süreyim ellerime.
Evlerde bir 1 yaşındaki Gülnaz İtik'in ihbarı arama kurtarma ekiplerinin hayata geçirdi.
Yeter bence. Bir dakika. Yer açılsın. Orada şimdi ne yapacağım ben? Çantama ne koyacağım?
Sahilin
Hiçbir şey.
Kardeşi ayakta tutmaya yetmedi.
Sporlar ne koyuyordu çantalarına? Loot falan falan. Bunu koyayım. Sonra ne koyuyordum?
Ulaşılan 300 yardım
Spor şeyi. Zaten orada bir tane bir şey var. Siz benim niye şeyimi çalıyorsunuz?
Evde
Nerede?
5
Kral Kore'ymiş bu.
Üzeri arama yaptı.
Bir de bu benim. Bak bu da benim. Aa evet doğru. Bunları götürüyorlardı. Değil mi? Evet. Yemek götürüyorlar. Yemek götüreyim.
Hastaları
Bırakırım belki orada.
bir kutularında naaşını alındı.
Aa, Çilek götüreyim. Yeterli bence. Tamam hadi. Gidelim. Bora. Kırmızı kırmızı. Bakın.
Yollar
Çok güzel geldi. Siz zaten orada.
altında
Biz kırmızı kırmızı takımız arkadaşım. Evet, kırmızı takımıyız. Ben seni yeneceğim. Ben.
çevirenler de vardı.
Hoplar bağırışıyorlar 20 saattir 20 saattir. Zaten biz geldik gittik. Dur bir şey koymayı unutmuşum.
Evet, hangi kanal?
Koyayım.
Göremiyorum.
Burada bunu koyayım. Maviyle kırmızı. Bir.
Yurdun büyük bölümü kar altında. Öyle ki Adana'da bile kar sevinci vardı.
Kırmızı da doğru.
Yıllar sonra
Ben burada telefonumu bırakmıştım arkadaşım.
Çok mutluyum Adana'ya.
Arkadaşlar özür yok. Özür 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 özür. Çok özür. Çok özür.
Kaçtık şükür. Bembeyaz oldu her yer. Batman'da da yıllar sonra yağan kar havayla toplandı.
T.
Batman'da karın keyfini aracın arkasına bağlanan araçla
T. T. Sürpriz. Hadi aç arkadaşım. Hadi arkadaşım aç.
Valiler bir isteği vardı. Valilikten çocukların isteğine cevap Amasya'da okulların 2 Ocak'ta tatil edildiği açıklandı.
Hadi gidelim lambaya.
Sadece Amasya değil, Divriği'de eğitime bir gün ara verildi.
Burası sarı, burası benim. Sonra
Bolu'da kar kalınlığı diz boyunu geçti.
2, 1.
Rampayı çıkamayan D3 karayolunu İstanbul istikametine kapadı. Yolda 45 dakikalık çalışması olarak açıldı.
Hadi. Hazırlanıyorum ben. Hazırlandım ben.
Doğu Karadeniz bölgesinde
Arkadaşlar hazırlanayım hemen.
kar yağışı etkili olmaya devam ediyor. Giresun, Trabzon, Rize ve Artvin'de yürüyen köy yolu
Bunu tıkandı arkadaşlar, hastayım o yüzden.
2 metrenin üstünde kar var. Şehir merkezine yakın yerlerde ise 20 santim durumda.
Bunu tıkalım. Tabii yani. Ben size takım değilim. Mavi takımı. Bakın kırmızı var üstünde. Ne olacak? Belki bu düğmeyi. Bunu tut tamam canım. Yarışma. Başlasın, kayıt da başladı. Topu başla. Tamam. Alkış olayım. Beni almak yasak bu arada. Arkadaşlar durun. Karakter geçsin.
Abla, şunu ablası. Bunu izlemeye geldiler. Şuralarda bir çocuk. Biz oradayız. Siz buradasınız. Hadi oğlum. Hadi topu kaçırma. Hadi topu al. Hadi topu alalım. Kalesine atacağız. Gol! Yarışmacılarımız. Bir, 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 bir dakika. Hadi artık topu ver. Gol oldu. Bir. Hemen kaleci benim. Kaleci de benim. Ay güzel. Seni hayatımda çok özleyeceğim. Ne oldu be? Başlıyorsun. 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 Kayıt durduruldu. Kesin.
Yolda kalanların iddiası yetişti. Kar kalınlığının tipiye dönüştüğü Kartay'da bazı yollar araç trafiğine kapatıldı.
Çocuk herhalde bayıldı.
Ve ölümüyle ilgili soruşturma devam ederken
Yarışmacılar doğmuş üzeredir.
Gürer'in cenazesi sırasında kızı rahatsız olduğunu söyledi ve doktorun
İyi misin abla? İyi misin abla? İyi misin ya kızım? İyi misin? Kızım. İyi misin abla? Abla. Abla iyi misin? Videomuzun sonuna geldik. Bir daha başına gidiyoruz. 1, 2, 3. Başla.